Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili altıncı sınıflar, hepiniz kanalımıza bir kez daha hoş geldiniz. Harika bir şekilde matematik dersinin birinci ünitesini tek bir videoda öğrenmeye hazır mısınız? Arkadaşlar videomuz bugün bir tık uzun olabilir fakat bu videodan sonra tek videoyla sanki böyle tek derste çalışır gibi matematiğin birinci ünitesinin tamamını öğreneceksiniz ve kavrayacaksınız diyorum. Hazırlayın kağıt kalemleri, hadi bakalım dersimiz başlasın. Hemen bir hatırlatma yapalım sevgili öğrenciler. Tüm derslerinizden konu anlatımlarına, soru bankalarına, hatta hikaye kitaplarına ulaşabilmek istiyorsanız Damla Yayın Evi'nin internet sitesini ziyaret edebilir. E, yapacağınız alışverişlerde indirim kodu kısmına yüzlük sorular yazarak yüzde yirmi indirimden de faydalanabilirsiniz dedikten sonra hemen ilk konumuz neydi? Üslü ifadeler tabii ki. Mükemmel bir şekilde bir bakalım. Üslülerin nasıl soruları varmış? İfadelerin başına doğruysa D, yanlışsa Y yazınız demiş ama harfleri yazmamış. Biz yazalım o zaman. Doğru ise D, yanlış ise Y yazalım hep birlikte. Bakalım şimdi on üzeri otuz. Şimdi hemen buradaki sayıya ne diyorduk? Bir hatırlayalım mı arkadaşlar? Taban diyorduk değil mi? Üstündeki sayıya ne diyorduk? Üs ya da kuvvet olabilir. Taban üzerinde kuvvet gördüğümüz zaman ne yapıyorduk? Tabanı üst kadar yan yana yazarak çarpıyorduk. Yani asla taban ile üssü çarpmıyoruz. Tabanı bir, iki, üç, dört çarpı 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 on kaç tane? Tam tamına otuz tane olacak şekilde yan yana yazıyoruz. Yani birin yanında bir, iki, üç, dört, beş tam tamına otuz tane sıfır olacağını söyleyecek şekilde bir sonuç olmalıydı. Asla cevap taban çarpı üs olmamalıydı. Bu sebeple cevabımız üç yüz değil, yanlış diyerek kodladık. Hemen bir diğeriyle devam ediyoruz. kırk iki çarpı kare yine kırk iki olmuş. Şimdi bir sayının ancak bir ile çarpımı kendisine eşit olabilir değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla burada bir olması gerekiyor. Şimdi demiş ki kare sıfırdır. Peki kare sıfır olursa kırk iki çarpı sıfır eşittir sıfır olur. Yani sayıları sıfırla çarptığımızda yutan eleman sıfır olacak, kendisi olur. Ama kırk iki olacağı için çarpma işleminin etkisiz elemanının bir olması gerekiyor. Kare izin yerinde yazan sayının. Dolayısıyla bir, sıfır değil bir olması lazım. Yanlış dedik fakat şunu hemen hatırlatayım arkadaşlar. Üslü sayılarda eğer sayıyı çarpmak değil de üstüne sıfır yazarsak onun cevabının bir olacağını da şöyle parantez içinde vermek istiyorum. Çünkü üst sıfır olursa cevap bir olur. Hemen diğeriyle devam ediyoruz. dört üzeri yedi üslü ifadesi dört tane yedinin yan yana çarpımına eşittir demiş. Taban neydi? dört burada. Üst neydi burada? yedi. Ne demekti? Tabanı üst kadar, yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Tam tamına yedi tane dördü yan yana yazıp çarpacağız. Eğer dört tane yediyi yazıp çarparsak yedi üzeri dört olmalı ki o da bir, iki, üç ve dört. Dolayısıyla yedi üzeri dört, dört tane yedinin çarpımı olacaktı. Maalesef bu bilgi de yanlış, hemen doğrusunu verdik. Bir diğeri dokuz çarpı yirmi bir eksi on dört çarpı dokuz işleminde ortak çarpanın dokuz olduğunu iddia eden bir bilgi. Hemen bakalım mı? Acaba öyle mi? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Ortak çarpan parantezinde ortak olan sayıları şöyle yuvarlak içine alalım. Çarpmaların da zaten ortak olduğunu görüyorsunuz. Hemen düzenleyelim. dokuzu aldık başa, çarpıyı koyduk yanına, açtık parantez. dokuz çarpanını başa attık. Hemen yanında diğer çarpan yirmi bir kaldı. Ortada çıkarma işlemi var. dokuz çarpanını başa attıysak yanında diğer çarpan on dört kaldı. O zaman ortak çarpanımızın dokuz olduğu kesinlikle doğru oldu. Harika bir şekilde dağılma özelliğinden ortak çarpana, ortak çarpandan dağılma özelliğine dönüştürerek gördüğünüz gibi ifadeleri sadeleştirip genişletebiliyorsunuz. Hemen bir diğer adıma bakalım. elli dört çarpı ortak çarpanımız elli dört ve parantez içerisinde bir işlem var. Dağılma özelliğinden faydalanalım. Birincisi ne olacak arkadaşlar? elli dört çarpı üçgen artı tekrar dağılma özelliğinden elli dört çarpı otuz yedi. Eşitliği kontrol ediyorum. otuz yedi elli dört burada. Yerler değişse de sonuç değişmez. Çarpma işleminin hem dağılma özelliği var toplama ve çıkarma üzerine. Aynı zamanda çarpma işleminin değişme özelliği var arkadaşlar. Yerler değişirse çarpanlarda çarpım değişmiyor. Bunu unutmayın. Bakalım karşılaştırma yaptığımızda elli dörtler aynı. Demek ki eksik olan terim yirmi altıymış. Kontrol ediyorum. Üçgen yirmi altıdır demiş. Harikasın. Hemen diğeriyle devam edelim. on üzeri dört üslü ifadesinin değeri olan sayıda on tane sıfır rakamı vardır. Yani birin yanında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hayır, bu on üzeri on olurdu. Çünkü üst kadar sıfır vardır arkadaşlar. Bakın çok çok önemli. Üst kadar sıfır var. Bakalım on üzeri dörtte birin yanında şimdi hemen ne demekti? bir, iki, üç, dört tane. Yani birin yanında bir, iki, üç, dört tane. Dolayısıyla bakın on bin. Yani dört tane sıfır var sondan. Bir de başında bir var. Sayı beş basamaklı, on tane sıfır rakamı yoktur. O zaman yanlış dedik. Burada bir bilgiyi daha vermek istiyorum sizlere. Sevgili öğrenciler, şöyle on üzerinde sorularda genellikle birkaç çeşit soru gelebilir. Bunlardan bir tanesi mesela on üzeri dördü yazdığımızda bu aslında birin yanında bir, iki, üç, dört, yani sondan dört basamağın sıfır olduğu bir sayıdır. Ama toplamda beş basamaklı bir sayıdır. Bakın bu bilgiler çok çok önemli. Basamak sayısı Üssün bir fazlası sondan dört basamak sıfırsa üst kadar da sondan sıfır olduğunu bize göstermiş oluyor. Hemen bu bilgileri hatırlattıktan sonra diyoruz ki son soruda altmış üç çarpı yuvarlak çarpı yedi, yedi çarpı altmış üç sonucuna eşitse burada çarpımın sonucunu etkilemeyen bir sayı vardı ki o da çarpma işleminin etkisiz elemanı olan bir idi. Dolayısıyla yuvarlağın bir olduğunu söyleyen bilgi doğrudur diyerek buradaki doğru yanlış sorularını hem de detaylı bir şekilde konu anlatımı vererek tamamlamış oluyoruz. Hemen bir diğer sayfadaki sorulara bakacak olursak verilen ifadelerde işlem önceliklerini parantezle göstererek sonucu bulunuz dedi. Hemen başlayalım. İşlem önceliğini beşinci sınıfta öğrenmiştik. Neydi? Üslüler, parantez, çarpma bölme, toplama çıkarma formatında devam ediyordu değil mi? O zaman şöyle bir şey yapalım mı arkadaşlar hemen? doksan altı bölü iki üzeri dört artı üç çarpı beş. Şimdi ben burada parantez koymasam da esasında burada paranteze ihtiyaç yok ama koymasam da soldan sağa gittiğimiz zaman öncelikle iki üzeri dördün dönüşümünü yapıp doksan altıyı iki üzeri dörde böldükten sonra kesinlikle önce üç ile toplamayız. Sonra üç ile beşi çarpıp toplamayı yaparız. Yani şöyle söyleyebilirim. iki üzeri dört dönüşümünü yaptınız. doksan altıyı iki üzeri dörde böldünüz. üç ile beşi çarptınız. Bu çarpımla hemen ne yapacağız arkadaşlar? Buradaki sonucu bulacağız. Şimdi iki üzeri dört bir, iki, üç, dört. Yani iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Dolayısıyla burası artık doksan altı bölü on altı oldu. Haydi bakalım topla devam. üç kere beş on beş yazdım seni buraya. O zaman diyorum ki doksan altıda on altı altı kere var. Bir de buna on beş ekleyeceğim. Cevabım yirmi bir olacak mükemmel bir şekilde. Hemen ikincisiyle devam ediyorum. Hiç parantez koymasam bile bilmeniz gereken şey şu. Önce buradaki üslüyü yapar çarpmanın sonucuyla beraber bulursunuz. Akabinde soldan sağa çıkarma toplamayı sırayla yaparsınız. Fakat eğer ille de parantez gerekiyorsa şurayı ayırmam gerektiğini hatırlatayım hemen. kırk yedi eksi on iki artı iki üzeri sıfır birdir, bir çarpı altı parantezin içi altı. Hemen yazdım. Öğretmenim hem toplama hem çıkarma varsa soldan sağa ilk geleni yapın sevgili arkadaşlar. kırk yediden on iki çıkarsa otuz beş kalır ve ona da altı eklersek cevabımız kırk bir olacak. Harika bir şekilde dedikten sonra bir diğeriyle devam ediyoruz. Evet, bakalım şimdi otuz iki çarpı bir üzeri otuz iki. Evet, birin otuz ikinci kuvveti zaten bir. Önce buradaki çarpma, akabinde buradaki bölme, sonra sırayla çıkarma, toplama. O zaman hemen size işlem önceliği parantezlerini ayırayım. Diyeyim ki birin tüm kuvvetleri birdir sevgili öğrenciler. Üstüne takılmadan sonuca bir diyebilirsiniz. otuz iki ile çarptım, otuz iki oldu. Eksi yedi artı dördü ikiye böldüm, iki hop yazdım onu buraya. Çıkarma toplama devam ediyorum. otuz ikiden yedi çıktı, yirmi beş kaldı. Ve iki eklediğim zaman da yirmi yedi sonucunu mükemmel bir şekilde buldum. Son olarak Yine parantez koymazsam önce buradaki bölmeyi, akabinde çarpmayı, sonra da çıkarmayı yaparsınız. Haydi bakalım, yerleştirdim o zaman parantezlerimi. Şuradaki sonucun sıfır çıktığını gördünüz. bir üzeri sıfır, bir sayının sıfırıncı kuvveti birdir demiştik. yüz elli beşi eğer bire bölmek istersek yine sayının kendisini bulacağız bu durumda. yüz elli beşten sıfır çıkarsa da işlemimizin sonucu yüz elli beş çıkacak diyerek çok karmaşık görünen işlemlerin sonuçlarının esasında çok da kolay bir şekilde bulunduğunu görmüş olduk. Evet, devam ediyoruz. on sekiz sayısının yüzden küçük katları. Şimdi on sekizler sayalım mı? on sekiz, bir daha on sekiz ekledim üzerine otuz altı, bir daha on sekiz, on ekledim kırk altı, sekiz ekledim elli dört, bir daha on sekiz ekledim, on ekledim altmış dört, sekiz ekledim yetmiş iki, bir daha on sekiz ekledim, on ekledim seksen iki, sekiz ekledim doksan ve bir daha on sekiz ekleyince yüz sekiz. Bakın şurada bir yerde yüz geldi. yüzden küçük kat dediği için attım. Aldım aşağıyı harika bir şekilde on sekiz, otuz altı, elli dört, yetmiş iki, doksan diyerek tam tamına yüzden küçük iki, dört, beş tane katı olduğunu göstermiş olduk on sekizler saydığımız zaman. Diğer soruyla devam ediyoruz asal çarpanlarla. Hemen soru dedi ki bize yüz altmış sayısını asal çarpanların çarpımı şeklinde yazın. Öncelikle soralım bakalım nedir asal sayı? Evet, kendisinden ve birden başka böleni olmayan sayılara asal sayılar diyoruz. En küçük asal sayımız ikidir. ikiden küçük asal sayı olmadığı gibi ikiden başka da çift asal sayımız yoktur sevgili öğrenciler. Bunu sakın unutmayın çünkü tüm çift sayılar en iyi ihtimalle ikiye bölünecekleri için asal olmazlar. Sıfır ve negatif sayılar zaten asal olmayacaklar. Sayıları zaten doğal bir şekilde bölemedikleri için. Bir de tüm sayıları böldüğü için asal değildir. ikiden sonra üç, beş, yedi, on bir, on üç şeklinde sonsuza kadar devam eder asal sayılar. Şimdi yüz altmışın eğer bizler asal çarpanlarını istiyorsak iki yöntemimiz var. Birincisi algoritma, ikincisi de asal ağacı. Hangisi size kolay geliyorsa iki çarpı seksen, seksene devam, iki çarpı kırk, kırka devam, iki çarpı yirmi, yirmiye devam, iki çarpı on, ona devam, iki çarpı beş. Demek ki bu sayının iki ve beş başka da asalı yokmuş. O halde hemen buradan devam edelim. ikiye böldük seksen dedik. ikiye böldük kırk, ikiye böldük yirmi, ikiye böldük on, ikiye böldük beş, beşe böldük bir. Bitti asal algoritmasında. Şimdi ben yüz altmış için ne yazabilirim? bir, iki, üç, dört, beş tane. bir, iki, üç, dört, beş tane. Aslında bakın burada da bir, iki, üç, dört, beş tane iki de buradan gelmişti. Ve bir tane de beşimiz var. Toparlayalım. iki üzeri beş çarpı beş eşittir yüz altmış diyerek sorunun çözümünü tamamlamış olduk. İki tane asalı var. Bunlar iki ve beş. Asal çarpanlar şeklinde yazdığımızda iki üzeri beş çarpı beş dedik ve bu şekilde de asal konusunu sizlere vermiş olduk sevgili öğrencilerimiz. Evet.
Diğer sorumuza devam edeceğiz. Şimdi bölünebilme kurallarını hatırlayacağız burada hep birlikte. Bakalım tabloda verilen sayılar belirtilen sayıya ya da bölene bölünüyorsa tik, bölünmüyorsa cross demiş. Şimdi ikinin bölünebilme kuralı neydi? Sayı çift olacak. Çift olmak neydi? Birler basamağı sıfır, iki, dört, altı, sekizden biri olacak. üçe bölünebilme kuralı neydi? Farklı renkli bir kalemle de yazabilirdim ama rakamlar toplamı, rakamlar toplamı üçün katı olacak. dörde bölünebilme kuralı neydi? Sayının son iki basamağı çift sıfır ya da son iki basamak dördün katı olacak. beşe bölünebilme kuralı neydi? Birler basamağı sıfır ya da birler basamağı beş olacak. dokuza bölünebilme kuralı neydi? Sayının rakamlar toplamının bu kez dokuzun katı olması gerekiyor. Dikkat dikkat! üçe bölünen her sayı dokuza bölünmez ama bu durumun tersi mümkündür. Yani dokuza bölünen her sayı üçe bölünür. O halde üç yüz yirmi yediye başlayalım. ikiye bölünür mü? Bakıyorum. Tek, yedi tek olduğu için bölünmeyecek. ikiye bölünmeyecek. Evet. bin seksen çift bölünür ikiye. iki bin altı yüz kırk bir sayınız istediği kadar büyük basamaklı olsun. Birler basamağına bakmanız yeterli ikiye bölünebilirlik için. Gerçekten çok pratik bir yöntem bu. Bir tek olduğu için bölünmez. dokuz bin iki yüz kırk üçte üç tek olduğu için bölünmez. ikiyi bitirdik. Geçtik üçe. Rakamlar toplamına bakıyorum. yedi, on, on iki. on iki üçün katı bölünür. sekiz, bir daha dokuz. dokuz üçün katı bölünür. iki, altı daha sekiz. dört daha on iki, bir daha on üç. on üç üçün katı değil. Çünkü üç, altı, dokuz, on iki, on beş diye gidiyoruz. Bölünmez. dokuz, iki, dört daha altı topladım. on beş, üç ekledim. on sekiz, on sekiz üçün katıdır sevgili öğrenciler. Burada güzel bir bilgi vereyim size. altı ile bölünebilme kuralı neydi? Haydi bakalım. Bir gülümseten soru gelsin hemen. Tablodaki sayılardan hangileri altı ile bölünür? Evet, hangileri altı ile tam bölünür? Bilgiyi de vereyim hemen. Diyeyim ki sevgili öğrenciler, ikiye ve üçe bölünebilmesi gerekiyor. Yani altı demek iki çarpı üç demek olduğu için bir sayının altıya bölünürlüğünü kontrol etmek, o sayının hem ikiye hem de üçe bölünürlüğünü kontrol etmekten ve onaylamaktan geçer. Dolayısıyla ikiye ve üçe bölünen her sayı, aynı anda ikiye ve üçe bölünen her sayı altıya da bölünür diyebiliriz. Bu durumda tablodaki sayılardan hangisi ya da hangileri altıya bölünür? Haydi bakalım. Diğeriyle devam ediyoruz. dörde bölünebilmenin kuralı neydi? Son iki basamak çift sıfır ya da Ne olacaktı? dördün katı. Bakalım. yirmi yedi, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. Hayır, dörde bölünmezsin o zaman. seksen dört kere yirmidir. Olur. kırk bir, kırk, kırk dört diye gider. Olmaz. kırk üç olmaz. dörde bölünmedi. Sadece bir tanesi dörde bölündü. Diğerine baktığım zaman beş için birler basamağı sıfır ya da beş. O zaman beşe bölünmez. beşe bölünür. beşe bölünmez. beşe bölünmez. İşte bu kadar kolay. dokuz için rakamlar toplamı dokuzun katı. Şimdi burada az önce söylediğim bilgiyi onaylayacağız. üçe bölünen her sayı dokuza bölünmez. Ama dokuza bölünen her sayı üçe bölünür. Neden? Bakalım. yedi, on, on iki. on iki üçe bölünüyor fakat on iki dokuzun katı değil, dokuza bölünmüyor. Evet, işte bu yüzden. sekiz, bir daha dokuz üçe bölünüyor. Aynı zamanda dokuz dokuza da bölünüyor. iki, altı, sekiz, dört daha on iki, bir daha on üç. Ne üçe ne dokuza zaten bölünmeyecek. dokuz, iki daha on bir, dört daha on beş, üç daha on sekiz, on sekiz hem üçün hem dokuzun katı. Bakınız arkadaşlar ne gördük? dokuza bölünen sayıların ikisi de üçe bölünüyor. Fakat üçe bölündüğü halde dokuza bölünmeyen sayı var. Çok çok önemli bir bilgiyi burada da ispat etmiş olduk. Diğer soruyla devam ediyoruz. Benim de sizlere sorduğum sorunun yanıtını lütfen yorumlara bırakmayı unutmayın. Sayılardan hangileri asaldır diye soruyor. Daha farklı şekilde bakın kendisi ve e, mesela şöyle düşünelim, yedi için örnek vereyim. bir ve kendisi dışında çarpanlar şeklinde yazılmayanlar asal olmayacak. Dolayısıyla yedi asaldır arkadaşlar. Hemen şuraya bir tik atalım. Ama iki asal değildir. Cross koyalım. kırk iki için ne diyebilirsiniz? bir kere kırk iki. Başka iki kere yirmi bir. Başka üç kere on dört. Başka altı kere yedi. Dolayısıyla bu sayı asal olamaz. elli üç için bir kere elli üç. Başka ne olabilir? yedi kere sekiz elli altı. Hayır. altı kere sekiz kırk sekiz. Sonra elli dört olmaz. dokuz kere altı olmaz. Dolayısıyla bakın başka yakalayamadım. Bu sayı da asal. altmış bire baktım. bir kere altmış bir. Hayır. Rakamlar toplamı yedi üçe bölünmüyor. dörde bölünmüyor. beşe bölünmüyor. Başka on üçe falan bölünebilir mi? Hani böyle bir düşünce olsa on üç çarpı yedi seksen bir yapacak. O da olmuyor. üç kere otuz dokuz. Hayır. Dolayısıyla bu sayıda asal çıktığı için altmış bir, elli üç ve yedi sayıları asaldır diyerek sorumuzun çözümünü de tamamlamış oluyoruz. Evet. Devam ediyoruz bölünebilme kurallarıyla. dört sıfır üçgen kare dört basamaklı bir sayıdır. Bu sayı ona bölünebildiğine göre çok güzel bir soru. Bakın hemen ne yapıyoruz? ona bölünebilmenin kuralını hatırlıyoruz. Neydi? Birler basamağı sıfır olacak. Neden öğretmenim? Sevgili öğrencilerimiz on iki çarpı beştir. Dolayısıyla bir sayının ona bölünebilmesi için hem ikiye hem de beşe bölünebilmesi gereklidir. ikiye bölünebilmenin kuralı neydi? Birler basamağı sıfır, iki, dört, altı, sekiz. beşe bölünebilmenin kuralı neydi? Birler basamağı sıfır ya da beş. Birleştir al ortakları, birler basamağı sıfır. O zaman ona bölünebilmenin kuralı birler basamağının sıfır olması. Gel bakalım sevgili kare, sen sıfırsın. Sayımız dört sıfır üçgen sıfır oldu ama bitti mi? Hayır.
üçe bölünebilmesi gerekiyor. Demek ki rakamlar toplamının üçün katı olması gerekiyor. dört artı sıfırları atıyorum toplamaya etkisiz, üçgen eşittir üçün katı olacak. Alabileceği değerler toplamını soruyor. Haydi bakalım. Bir rakamın yerine en fazla dokuz yazabileceğinizi unutmadan soru çözümüne başlayın. Evet. dörde bir koyarsam olmaz. beş üçün katı değil ama dörde iki koyarsam altı olur. Sonra üç koydum yedi, dört koydum sekiz ama beş koydum dokuz olur. Süper. altı koydum on, yedi koydum on bir ama sekiz koydum on iki, üçün katı dokuz koyunca on üç olmayacak. Demek ki bizler üçgenin yerine iki, beş ya da sekiz rakamlarından herhangi birini yazacağız. Soru toplamını istediği için iki artı sekiz artı beş eşittir on beş diyerek de sorunun çözümünü harika bir şekilde tamamlamış olacağız. Sevgili altıncı sınıflar, harika gidiyor değil mi? Gerçekten birinci üniteyi mükemmel bir şekilde öğrendiğimiz çok da güzel sorular hazırlanmış. Aynı güzergahta sefer yapan iki otobüsten birincisi. Evet, çarpanlar katlar ortak çarpan. Hemen bakacağız şimdi. Aynı güzergahta sefer yapan iki otobüsten birisi altı saatte bir, ikincisi de dokuz saatte bir durağa gelmektedir. Şimdi yani biri altıncı saatte geliyor, sonra on ikinci saatte, sonra on sekizinci saatte, sonra yirmi dördüncü saatte, böyle devam ediyor yani otuz, otuz altı, kırk iki falan böyle devam edecek. Diğeri de dokuz saatte bir geliyor. dokuzda geliyor, işte on sekizde geliyor, sonra yirmi yedide geliyor, işte otuz altıda geliyor. Bunlar böyle karşılaşa karşılaşa belirli saatlerde karşılaşarak durağa gelip gidecekler. İkisi birlikte bu duraktan hareket ettikten sonra, evet bir hareket ettiler, kalktılar. Kaç saat sonra tekrar aynı durağa gelirler ya da durağa aynı anda gelirler? Evet. Şimdi sevgili öğrencilerimiz, birisi altının katları, diğeri dokuzun katları olacak şekilde durağa uğruyorlar o saat süresince. Ama ben bunların ikisinin durağa aynı anda gelmelerini ve durakta karşılaşmalarını istiyorsam hem altının hem de dokuzun ortak katı olan bir sayıya karşılık gelecek saatte durağa gelmelerini istiyorum. Yani diyelim bunlar kalktılar duraktan, tamam. Şimdi altı saat sonra biri gelir, onu aradan üç saat geçer, diğeri gelir ki diğeri dokuz saat sonra gelsin. Sonra tekrar üç saat geçer. Bakın sonra on sekizinci saatte görüyor musunuz arkadaşlar? Birinin ikinci seferi, diğerinin de üçüncü seferi olduğu zaman bu otobüsler durakta karşılaşır. Bakın altı saatte bir kalkanın üçüncü seferi, dokuz saatte bir kalkanın da ikinci seferinde bu sevgili iki otobüs şoförü karşılaşmış olacak. Sonra devam etsin mesela. Soru bunu soruyor. Cevabımız on sekiz. Ama sizlerin kavraması için bir noktayı daha. Sonra devam ediyor ya bakın. Ne yapacak mesela? Şu seferde yani kalktı bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sefer. Bunun da bir, iki, üç, dördüncü sefer. Yani sonra bir daha Dördüncü seferle altıncı seferde karşılaşacaklar. Bakın üç, altı, dokuz diye gidecek. iki, dört, altı, sekiz diye. Demek ki bunun altıncı seferi bunun dokuzuncu, şey, dokuzuncu seferine denk gelecek. Hani bu şekilde aralarında sefer farkı olacak şekilde ama her on sekiz saatte bir otobüs karşılaşacaklar. Şimdi burada göstermiş de olayım size aynı zamanda. altının ve dokuzun ortak katı gerekiyor bize. altıya baktığımız zaman iki kere üç, dokuz, üç kere üç. Dolayısıyla biz bu iki sayının ortak en küçük katını bulmak istiyorsak, çünkü ilk karşılaşmayı ve ondan sonraki bütün karşılaşmaları hesaplayacağız. O zaman diyeceğiz ki iki çarpı üç çarpı üç, yani on sekiz saatte bir bu iki otobüs şoförü aynı durağa gelecek şekilde birbirleriyle karşılaşacaklar. Arkadaşlar bu konu aynı zamanda sizlerin sekizinci sınıf L G S'de öğreneceğiniz EBOB EKOK konusuna da çok ciddi bir giriş yapmış oluyor. Dolayısıyla sizler hem asal çarpanları hem çarpanlar ve katları hem de bölünebilme kurallarını bu yıl çok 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 iyi bir şekilde öğrenmelisiniz. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra da birinci ünitenin artık son kısmı kümelerdi hatırlıyorsanız. Hemen şöyle hızlıca bir küme konusuyla da toparlayacağız. Videomuzun sonuna gelmiş olacağız. M kümesini vermiş bize iki, beş, üç, dört, altı Venn şeması yöntemiyle beş tane elemanının olduğunu görüyorum. Ayrıca N kümesi ortak özellik yönteminden faydalanarak M kümesindeki, tabii ki hani ona bağlı olarak hesaplanacak bu da. M kümesindeki rakamların yüz elliden küçük ortak katlarını soruyor bize. Bu durumda bizler N kümesini kendimiz yeniden yazmalıyız. İsterseniz liste yöntemiyle yazalım ama öncesinde ikinin, üçün, dördün, beşin ve altının ortak katını bulalım. Şimdi ikinin, üçün, dördün, beşin ve altının ortak katını bulmak için ne yapacağız arkadaşlar? Diyeceğiz ki iki ile üçün ortak katı iki kere üç altı. Dolayısıyla eliyorum hemen bu ikisini. Bakın ikinin iki katı dört. Dolayısıyla hemen ikiyi tekrar bir kere daha kaldırdığımda esasında ben dört, beş ve altının ortak katını bulursam iki, üç, dört, beş ve altının da ortak katını bulmuş gibi olacağım. Şimdi dört, beş ve altının ortak katı dört, iki kere iki, beş zaten kendisi asal, altı da iki kere üç. Dolayısıyla bizlerin burada yapması gereken şey iki kere iki çarpı hemen beş çarpı üç olacak. Yani şöyle söyleyebiliriz. iki kere iki dört, dört kere beş yirmi, yirmi çarpı üçten altmış bu sayıların en küçük ortak katıdır. Dolayısıyla altmış ve hemen yüz elliden küçük dediği için bir sonraki kat yüz yirmi, ondan sonraki yüz seksen, onu alamıyorum. Bu şekilde N kümesinin de iki tane elemanının olduğunu görmüş oldum. Hemen sorulara geçelim o zaman. M ve N kümelerine göre ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız dedi. M kümesi ondan küçük bütün doğal sayıların oluşturduğu kümedir. Hayır, hiç de öyle değildir. Neden? Çünkü ondan küçük diyorsa sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani rakamların tamamının olması gerekiyordu. O zaman bizimle değilsin dedik ilk seçenek için. Hemen sonrasında N kümesinin eleman sayısı ikidir. Harika, çünkü bakınız yazdık.
Ve iki tane olduğunu bulduk. altmış M'nin elemanıdır. Hayır, elemanı değildir. M'nin elemanı ikidir. M'nin elemanı üçtür. M'nin elemanı dörttür. M'nin elemanı beştir. Bir de altıdır M'nin elemanı ama altmış N'nin elemanıdır. Bakınız buradaki liste gösterimine hemen yanlış dedik. Devam ediyoruz bir diğeriyle. Baktığımız zaman N boş kümedir. Neden öyle olsun ki? N'nin iki tane elemanı var. S N eşittir iki. Dolayısıyla eşit değildir boş küme olmalıydı. Bu da yanlış. N kümesinin liste yöntemiyle yazılışı hemen ne yapmış? Parantez içerisinde, tırnaklı parantezlerin içerisinde altmış ve yüz yirmi yazmış. İki tane elemanın olduğunu göstermiş bizimlesin. Hemen diğerine baktığımda M ile N'nin birleşimlerinin eleman sayısı. Şimdi kesişim neydi? Ortak olanlar. Burada hiç ortak var mı? altmış, yüz yirmi ve buradaki rakamlar hayır yok. Dolayısıyla bizler M ve N'nin kesişimine hemen ne diyeceğiz arkadaşlar? Boş küme diyeceğiz. Ama M ve N'nin birleşimine eşit değildir boş küme diyeceğiz. Çünkü M ve N'nin birleşiminin eleman sayısına baktığımız zaman tamamını yazacağız. Hemen birlikte M birleşim N kümesini yazalım. Açalım. iki, üç, dört, beş, altı, altmış, yüz yirmi. Tam tamına bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane S M birleşim N eşittir yedi diyerek de sorunun çözümünü düzelterek tamamlamış oluyoruz sevgili öğrencilerimiz. Harika bir gerçekten birinci ünite tekrarı oldu. Mükemmel bir şekilde sınavı olanlara da gerçekten yol gösterecek. O halde haydi bakalım artık bugün bizlere ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bizleri destekledikleri için merhabalar, sevgiler, selamlar. Ahmet Paşa İlköğretim Okulu öğrencileri, bir de Karaman Alparslan İlköğretim Okulu öğrencilerine de buradan kocaman sevgiler gönderelim. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.